Hello. Merhaba. Why did you come to the country? Ee, do you understand me? B- ben, ben turist olmak. Var, ben turist olmak. What? Hmm. Why did you come to the country? Ee, ben var turist olmak. What? Anlıyor musun? What? Ben turist olmak. Anlıyorsun değil mi? Why did you come to the country? Ee, anlamıyor. Do you understand me? Lan aslında çok iyi İngilizce konuşuyorum ama neden anlamıyor acaba? Ben ben turist olmak. Do you understand me? Ben turist olarak gelmek ülkenize. Anlıyor musun? Allah Allah, niye anlamıyor ya? Are you crazy? Evet, evet. Crazy, crazy. Yani turist demek istiyor herhalde bana. Evet, turist, crazy, crazy, ben crazy. Yes, crazy. Daha sonunda anlatabildim derdim ha. Helal. Çok iyi İngilizce biliyorum ben.